Öyle şey değil mi? Yapma. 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 Kork. Yapma. Öyle yapar mı? İnsana talmaz ha.
Buzaklar kaçtı arkadaşlar. Mandalinalığa girdiler. Hemen koşup almam lazım onları oradan. Şapur şupur mandalina yiyorlar. Sularını da içsinler bakayım. Hava sıcak. Ne oluyor sıcak olunca? Anlatayım mı sana bir hikaye?
Anlat abi.
Bir kralın üç tane çocuğu varmış.
Hı.
Bir gün yemekte böyle yerken yemeğini kral durmuş. Herkese merhabalar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çiftlikte misafirimiz var. Birazdan sizlere tanıştıracağım onu. Gel bakalım Pamuk. Pamuk bizim değil. Pamuk'un bir sahibi de var. <laughs> Az önce gör, görmüş olduğunuz köpek beni defalarca ısırmaya çalışmıştır.
Elif kral.
Yani onu da belirteyim. Şimdi göstereyim size misafirimizi. Evet, hoş geldin Orhan abiciğim.
Hoş bulduk, sağ olasın Samet'im.
Nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyi bak bak. Beni ısıracak bu sonunda Orhan abi ya.
Yok yok, ısırmaz.
Isıracak mı diyorum.
Benim göbeğim akıllıdır.
<laughs> Çizme olmasaydı ayağım da ısırdıydı beni.
Ya o şey, şey yapıyorsun, oyna mı oynuyorsun?
Allah Allah.
Tabii. Benim başım ısırmaz. O akıllıdır herifim. Değil mi oğlum? E oğlum?
Bak bak.
Hani oğlum? Hani?
Tut. Oo.
Hani oğlum? Hani? Gel, gel.
Paşa'dan haberi yok. Paşa'yı arkaya bağladım. Orhan abi burada tezek bak.
Ha, gel. Gel oğlum.
<laughs> Onların koruması var.
Gel.
Pamuk.
Bunların koruması var, koruması.
Evet, Orhan abim tezek çuvallıyor arkadaşlar. Ha burayı hep aldı Orhan abi. Abi aşağı doğru.
Alacağım da yardım et bana da Samet'im.
Abi şu an işim var. Tamam edeceğim.
İşini bitir de gel, sen işin bitmez ki.
Tamam.
Sen ancak şey video çekiyorsun.
<laughs> Sağım bitsin, şeyler bitsin, geleceğim yanına.
Haydi bakayım, bekliyorum.
<laughs> Buradan çıkar bin çuvala yakın tezek.
Bin de iki bin de ya.
Ne olacak peki?
Bunları satacağız.
<laughs> Orhan abi ticari gözden bakıyor arkadaşlar tezek.
Evet.
Para eder mi? Ha şimdi her şeye para ediyor Orhan abi.
Etmez mi? Tabii ya.
Orhan abi haberleri izlemiş. Akşam da soruyor bana süt on beş lira mı oldu?
on beş lira süt ya.
<laughs> Haberlerde öyle değil mi?
Tabii.
Paket süt şu anda on dört lira, on dört buçuk.
Abi on beş lira bile ucuz. En az yirmi olması lazım.
<laughs>
Yemesinler. Bak abi burada kömürünüzle uğraşıyor akşama kadar.
Ya,
Millete kolay geliyor.
evet. Evet.
Ha.
Allah'tan hayırlısı, bakalım ne olacak Orhan abi.
Süt yem üç yüz bin lira oldu.
Yani az kaldı. iki hafta sonra üç yüz liradır.
Tabii ya.
Daha işte sıkıntı Bu temel gıdanın bu kadar pahalı olması Orhan abi ya.
Ya şey, ithal mal var ya, onu şey yapıyordu. Onun için böyle bağlıymış.
Evet, ithal olarak geliyor yem.
Tabii süt yemi, besi yemi,
Evet, onların içindeki ham maddeler ithal olarak gelip burada işte hazırlanıyor.
dolar. Tabii dolar karşılığı onun için pahalı.
Dolar karşılığında. Aslında onları bizim üretmemiz gerekiyor o ham maddelerini ama gübre, gübre pahalı olduğu için maliyeti kurtarmıyor burada.
Evet. Ama hep
İnek mi alacaksın Şahincan?
İnek alacağım abi.
Kaç tane?
Bir taneyle başlayacağım.
Bir tane lan.
Hemen şimdi başlayacağım.
<laughs> Şahincan duydu süt fiyatlarını, başlayacağım. <laughs>
Düz matematik, düz hesap yaptığın zaman güzel para.
Hmm. Evet.
Ne diyorsun? Onaylıyor musun?
Onaylıyorum. Ben her zaman pozitif bir insanım.
Alayım mı?
Bir tane alabilirsin.
Değil mi?
Bir tanenin gideri sana hiçbir şey olmaz.
Yani.
Oradan bahçeye dalsan yarım saatte hayvanın yiyeceğini çıkarırsın bahçede.
Değil mi?
Tabii.
Öyle düşünüyorum.
Bakalım abi Orhan abi ne yapıyor arkadaşlar. Tezeğin gitmesinin mutluluğunu yaşarken bir yandan, bir yandan da korkuyorum Orhan abi bu kadar yeter daha almıyorum diyecek diye. Orhan abim sıradan girdi arkadaşlar. İş makinesi gibi çalışıyor maşallah.
çayınız yok, kahveniz yok.
Çay demleriz abi.
Nedir bu ya? Burada şimdi sabah kahvaltı vereceğim.
Sen, sen, sen ısıracaksın beni sonunda. Bir defa, birkaç defa bana atılımda bulundu bu.
Şey niye de öyle? Abi abi ekli mi acaba sana?
Hı? Yok. Boştadır normalde ama.
Niye çıkmadı?
Ona takılı işte. Orhan abi bitirdin mi?
Güzelim güzelim.
İyi, hadi gözün aydın.
Sağ olun.
Yarın geliyor musun yine?
Geleceğim, boşadayım onları, yarın yine buradayım.
Orhan abinin de bir deli tosunu vardı bir aralar arkadaşlar. <laughs> Videolarımda mevcuttur.
Evet.
Linkini bırakırım açıklamalar kısmına.
Evet.
Orhan abi vurdu vurdu durduydu.
Neydi ya o günler ya?
Kaç kilo geldi? üç yüz kilo mu?
üç yüz.
İyi bir tosundu.
Ama daha bakmıyorsun.
Bakacağım, kurbanlık alacağım yine.
Alacaksın mı?
Tabii.
<laughs> Çok pahalı abi.
Ama yem de çok pahalı. Nasıl bakacağız bilmem ya.
Çok pahalı.
Samet abi nereye şey yapalım?
Dursun öyle kenarda. Gene geleceksin nasıl olsa.
Ee, olur evet.
Abi kenarda dursun. Burada.
Ha buradaki abi maydanozlar bir işte
Orhan abi kızıyor bize arkadaşlar. Abi maydanozları diyor. Niye almıyorsunuz abi buradan? Ha şimdi pahalı mı maydanoz Orhan abi?
Tabii beş, yedi bin lira on bin lira pahalı ya.
Ha bizim maydanoz bahçemiz. Abiyle gidiyor yana doğru. Komple maydanozluk. La sen en sonunda dişleyeceksin beni. Sen var ya sen. Geley geley geleyim. Mırmır edip duruyor çizmemin dibinde.
Geleyi sabılı yiyip yiyecek.
Mırmır edip duruyor. Mır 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 mır. Uzaklar kaçtı arkadaşlar. Mandalinalığa girdiler. Hemen koşup almam lazım onları oradan. Şapur şupur mandalina yiyorlar. Şapur şupur. Aha derler. Bak göstereyim onları size. Sizi kaçaklar. Kaçaklar. Evet, mandalinalığa geldik. Buzağlar burada. Bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Ben yokken mandalina yiyorlar. Ben buradayken nedense yerden otluyorlar. Onlar da biliyorlar. Hayvanlara da suç bulmamak lazım yani. Çok tatlı, güzel. Hani <clears throat> hoşlarına gidiyorlar. Bir çocuğa, bir çocuğu çikolata dükkanda sokmak gibi bir şey herhalde bu yani. Onlar için. Onların gözünden bakmaya çalışıyorum olaya. Ama maalesef çıkarmak zorundayım onları arkadaşlar. Yoksa mandalina denen bir şey kalmaz burada. Hadi yani mandalina bir kısım işte. Yerlerde bir de çekiyorlar böyle dallarını kırıyorlar ya. Ee, o da var. Şimdi göstereyim onları sizlere. Bakın ya şunların otlamasını Allah'ım ya Rabbim. Bakın bıdı bıdı gidiyorlar koyun gibi. Otla bakayım. Karamelim otla benim güzel kızım. Benim tatlı kızım. Bak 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 bak. Bıdı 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 gidiyorlar. Bıdı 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 gidiyorlar. Nasip olursa bundan güzel bir inek olacak arkadaşlar. İyi bir inek olacak bundan. Annesi, annesinin maşallahı var. Dün annesini tohumladık veterinerde Hakan Bey. Dişi sperma atmış. Yani bir e, karamel daha eğer tuttuysa gelebilir.
Bakın hepsi burada yani şu anda. Zaten mümkün değil, birbirlerinden ayrılmazlar. Ama gruplaşma var tabii. Bunlar bebek kısmı. Ee, şimdi bunları <clears throat> e, bebek görüyor diğerleri. Aralarını almıyorlar. Bakın onlar yetişkin. Onlar genç. Onlar liseli. Bunlar ilkokullu. Bebek. Yani yakıştıramıyorlar aralarını almayı. Bak oradan yaprağını yiyor mandalinanın. Bunlara da bakalım birazcık. O hortumu biriniz kırdı, buradaki hortumu. Geçen iş açtınız benim başıma. Biriniz yaramazlık yaptı burada ama hanginiz bilmiyorum. Bu arada kış ayındayız. Sıcak çok var. Ee, sinek de var yani. Baksanıza sineklere. Ama bozdu mu da bozar yani. Daha da şakası yok havaların. Karınlarını gayet güzel doyuruyorlar arkadaşlar. Akşamdan sadece buzağı büyütmeyi mi vereceğim onlara? Başka hiçbir şey vermeyeceğim. Geldikleri zaman karınları bomba gibi oluyor zaten. Saman versen de yemezler. En güzel şeyi yiyorlar zaten. Yavaş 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 yavaş. Gel. Gel bakalım karamelim benim. Gel bakalım. Gel gel. Kapı kapalıydı normalde arkadaşlar. Şuradan geçmişler bak. Şurayı kırmışlar, kaldırmışlar. Tabi buralar. Ana orada boş. Oho. Bura tamir yemeyecek yani, yapmışken adam akıllı yapmak lazım. Şuradan da geçmişler. Oradan da geçebilirler. Yani ben boşuna geldim buraya. Bunları buradan alıp içeri kapatmadıkça bunlar her türlü bu tarafa geçecekler. Bak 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 mesela bak bak. Bak gördünüz mü? Buyurun buradan yakın. Burada kapı var, oradan geçiyor. Demek ki oradan kaçaklar var. Tabi bu olay belki de yirmi senelik bir olay arkadaşlar. Hiç bakılmamış, onarılmamış. O yüzden böyle kaçaklar olabiliyorlar. Gel hadi. Hadi aşağı otlayın benim çocuklarım. Hadi. Hadi bakayım. Gideyim, Şahincan da yalnız aşağıda. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Na. Gelin gelin hadi bakalım.
Geliyorlar. Geliyorlar ama kapıyı hiç kapatmadım. Kapatmanın bir anlamı yok, gördünüz. İstedikleri gibi geri çıkabilirler şu anda. Zaten mandalina da toplanıyor. Toplandıktan sonra ee, daha bir zarar verecek bir durum yok orada. Yani gidebilirler. Zaten şu an birkaç gün gitsinler oraya. Mesela dün kaçtılar. Ee, kendileri geldiler. Bugün oradaydılar. Şu an geliyorlar. Yani birkaç gün sonra daha oraya gitmezler. Sıkılırlar orada. Yan tarafa geçerler. O diğer tarafa yukarıya çıkarlar. İşte yandaki meyvelere gelirler. Hani çok tutmuyor yani. Birkaç gün sonra sıkılıyorlar. Ama orayı ben kapatayım. Hiç atıyorum bir hafta on gün giremesinler oraya. Yanıp tutuşurlar orası. Sularını da içsinler bakın. Hava sıcak. Ne oluyor sıcak olunca? Hayvanlar susuyor. Gelin bakayım siz de, gelin için. Gelin buraya. Buradayım, gel. Gel buradayım. İçin için aferin size, aferin size. Şşt bak bak bak. Şşt. Bu şaşkın yani. Bu şaşkın şaşırtacak bizi arkadaşlar. Ona şaşkın dedik ama. Her an her şeyi yapabilir yani. Hüsnü gibi olabilir. Çık, çık oradan. Çık oradan. Evet.
Kaz kaldıran yaptım sana.
Kaz kaldıran yapmış Şahincan bana peynirli yumurta.
Eriyen peynirimizi attık.
Kimin peynirinden?
Önce senin peynirinde. Peyniri senden aldık, tedarik ettik.
Hmm.
Tereyağını kırdık.
Abi tereyağı az kullanın. Tereyağı oldu altından yarışıyor.
Pahalandı mı abi bu da? Ya bu neydi bu altın? Yonca altın.
<laughs> Her şey altın.
<laughs> Her şey altın.
Ne var? Yonca oldu üç lira Şahincan. Domatesten aynı.
Ya o da altın.
<laughs> Kilosu domatesten aynı.
Hiç sorma ya. Bak bakalım beğenecek misin kaz kaldıranımı?
Bakayım hemen.
Ama tuzunu atmadım ona, dur.
Ya, tuz buradan at ona. Tuzsuz olmaz. Olur mu?
Ama böyle atsam telif yer miyim?
Bak anlatayım sana bir hikaye. Anlatayım mı sana bir hikaye?
Anlat abi.
Bir kralın üç tane çocuğu varmış.
Hı.
Bir gün yemekte böyle yerken yemeğini kral durmuş. Demiş oğullarım. İlk önce en büyüğüne sormuş. Beni ne kadar seviyorsunuz? En büyük oğlu düşünmüş düşünmüş. Ne desem babama demiş. Baba demiş seni hazinen kadar seviyorum demiş.
Hazinen kadar.
Evet yani.
Tamam.
Ama kral da hazinesi dolu dolu bir kral. Bakmış iyi bakalım demiş. Öteki öteki ne sormuş ortancasına? Oğlum demiş sen beni ne kadar seviyorsun? Baba demiş dışarıdaki askerlerin kadar seni çok seviyorum. Kral iyi bakalım demiş. Küçük oğlu da küçük oğluna sormuş. Demiş oğlum sen beni ne kadar seviyorsun? O da demiş ki baba seni tuz kadar seviyorum. Kral bir şaşırmış. Nasıl yani demiş tuz kadar seviyorsun. Bir saniye babacığım demiş. O ara yemeğine tuz atmamış çorbasına.
Hı.
Kral çorbadan bir kaşık içmiş, suratını buruşturmuş. Sonra tuz atmış, içmiş. Oh be demiş, bu ne güzel. Gördün mü babacığım demiş. Ya öyle bir şeydi işte bu hikaye de tam şey yapamadım hani hatırlayayım. <laughs> Öyle bir şeydi işte Şahincan ya. Yani tuz tuz anladın mı ben? Ben anlamadım ama sen anladın.
<laughs>
<laughs> Neyse yiyelim.
Tuz önemli mi yani onu?
Tuz önemli evet, bunu oradan bunu çıkarmamız lazım. <laughs> Yemeği yedik Şahincan.
Evet abi.
Annene ne şakası yaptın yemekte?
<laughs> Dedim ona ki yine kaldım geliyorum.
<laughs> Ne dedi teyzem?
Ya ben bakamam, ben nasıl olacak? Yapamayız, bakamayız.
Baban?
Babam ben dedi hayatta yapmam dedi.
<laughs> Aslında Şahincan şakayla yoklama attı ailesine.
Ne olacak bilmiyorum. Evet.
Bakalım tepkileri ne olacak diye.
Ya dedim ki bir tane inek alayım. Koyayım köye. İkisi de ben bakamam dedi. E ben de mecbur. Onları bakacağım başımın çaresine.
Bakacağım başının çaresi ne Şahincan?
O yüzden şu askere gideyim geleyim.
Ondan sonra mı?
Ondan sonra mecbur yani. Ben dedim ki ben gelene kadar bakarlar.
Müşterim olur birkaç kişi.
Müşterim olur tabii. Bir pazara girmiş oluruz en azından. Geldiğimde direkt belli bir pazarım olmuş olur dedim ama işte aile fertlerinden ışık, alam, ışık almaya bırak abi.
Işık alamadın mı?
<coughs> Önüme taş maş koydular. <coughs> Yani anladım ki bu işte ben yalnızım.
Tamamen teksin.
Tekim. Aynen öyle.
Öyle ya. Mücadele edeceksin Şahincan.
Yok be, babam şimdi hevesidir böyle şeylere normalde de.
Ben dedim buna da herhalde şeydir yani öyle yadırgamaz da bunu çok şey yaptı inek olayını ya.
Ha.
Bilmiyorum.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun Şahincan?
Ya şu an için hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Şu an burada yine devam. Askere gidene kadar.
İşi iyice
Yani bu biraz mutfak olaylarına biraz hakim olmak istiyorum.
tereyağı peynir olaylarını.
Aynen öyle.
Zor değil mi?
Ya aslında zor değil. Şeyini bileceksin yani. Abi.
İşi, işi bildin mi kolay diyor.
<laughs> İşi bildim mi kolay tabii canım. Ondan sonra askere gideceğim işte. Asker dönüşü. Ya en kötü hiç yapmasam bile bu işi bir tane ineğim olacak yani.
Peki
Ya bu işi ben...
adı ne olacak? Ben biliyorum.
Ne olacak? Ben düşünmedim abi.
Gülbeyaz.
Gülbeyaz mı?
Seviyorsun ya onu.
He.
<laughs>
Belki Gülbeyaz alırım.
Gerçekten mi?
Hmm.
Gülbeyaz gidersen gidene kadar.
Gider mi?
Tabii.
Bakalım geldiğim zaman yani diyorum ya bu işi ben para kazanmak amaçlı yapmasam bile insanlar kedi köpek besler ya. Öyle sevdiğim inek bakacağım yani.
Yani sevdiğin için yapacaksın. Hmm, tamam.
Aynen öyle.
Telefonla bakabilirsin.
Bak annem arıyor. Bak şimdi ne diyecek. <laughs>
<laughs> Tamam.
Alo. İneği mi getireyim? Efendim anne. Yok daha çıkmadım anne. Yok. Yok.
Evet. Biraz da buraya değinelim arkadaşlar. Hava da kararmak üzere. Hatta karardı sayılır. Karardı diyebiliriz. Orhan abim <laughs> araba bulamadı herhalde. Araba bekliyordu en son. Bayağı bir çuvallamış. Daha da alacağım diyor. Şurası boşaldı bayağı. Var, çok kemre var burada ya. Böyle az buz değil ki. Burada bir hafta doldursan anca. Bir hafta doldursan anca. Buzağları da bağladık. Bu, bu akşam çok geç geldi buzağlar Şahin. Niye böyle yaptılar? Yakında hiç gelmeyecek bunlar.
Öyle bir şansları yok ya.
<laughs> Öyle bir şansları yok mu?
Burayı seviyorlar. Ben görüyorum gözlerini.
Evet. Buzağlar da ağızları susmuyor. Süt vereceğim onlara mecbur arkadaşlar. Sütten kesilme zamanları ama kırıyorlar çiftliği ya. Hiç ağızlar üstlerine gitmiyor Şahincan.
Buzakların değil mi?
Ee, süt istiyorlar.
Süt istiyorlar evet abi.
Ama yeter de Şahin ya.
Ama ya nasıl keseceğiz bilmiyorum. Sen daha iyi bilirsin de.
Dinli...
Bağırmalarına müsaade mi edeceğiz biraz?
Mecbur.
Nasıl yapsak ya?
Mecbur müsaade edeceksin yani. Bunun, bu içirsen bunu bir sene içer bu buzak. İçmem demez.
Değil mi? Sürekli içelim tabii. Önüne geçmek lazım.
Evet.
O akşam bu akşam mı yoksa?
Yok. Bu akşam da vereyim hadi. Hadi bak bu akşam da vereyim sizlere. Acıdım sizlere. Bağırmayın.
Evet, aradan günler günler geçti arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Orhan abim kemreleri almaya geliyor. Ayhan abimizle. Burada var, burada var. Ayhan abimiz geldi. Taş. Şimdi pa- paşadan fırsat bulsak da bindirsek şeyleri ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Samet'im biz geldik.
Hoş geldin Orhan abi.
Aa, la bu canavarı buradan alacaksın da.
Alamayırım on iki.
Niye?
Isırır beni.
Lan ne isteyecek seni ya?
Isırır ya, beni daha sevmiyor.
Yok ya. Gel oğlum. Gel. Şş, gel. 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 Samet'im ben çıkarım üstüne.
E, ben tek mi getireceğim bunları?
Oğlum abla atı tutarsın ha buraya.
Yok yok at, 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 at. Ondan sonra çek.
Ya atalım da ondan sonra.
Öyle şey mi? Yapma. Yapma, yapma, yapma koç. Yapma. Öyle yapar mı? İnsana talmaz ha.
Çalar ya.
Vallahi. Ha buraya bir gün geldim. Efendim yavrum.
Kırdın beni Orhan abi, kırdın.
Samet hakkını helal et yavrucuğum.
Helal olsun.
Çok sağ ol. Çok sağ olasın Samet'im. Tamam kasa kömürü oraya şey o yana dök. Oradan kömür alacağım. Tası tökme ön tarafına.
<laughs> Tamam, tamam.
Tamam. Hey bir kilo da alacağım ha bir kilo. Kur'an da alacağım.
Tamam. Evet, gübreleri yükledik. Vardı herhalde bir yetmiş çuval. Keşke hepsini alabilsem ama gene gelecekmiş, ara ara alacakmış. Benim şu an kafa orada değil de Paşa'da. Paşa şeyi yırttı yani, neyi derler.
<laughs> Konuşamıyorum da. Kafayı yırttı, sıyırdı. Çok saldırganlaştı arkadaşlar. Ha böyle diken üstünde duruyorum ki orada mesela ben normalde gene alacaktım onu oradan. Arkaya bağlayacaktım. Kemre doldurulurken. Ama her an ısırabilir beni. Çünkü bir kere o şeyi yaşattı bana. Psikolojimi bozdu. Alamadım onu oradan. Ne oldu? Arabayı yükleyene kadar aha zincirini kesti kesecek. Hiç durmadı. Sürekli zincire çat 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 zincire vura vura vura. Çok şükür bir şey yok. Çift çengel taktım. Zinciri kalındır. Furdöndüsünü bile yeni aldım, taktım. En kalınından. Ama böyle stresli de olmaz ki ya. Ayhan abi diyor ki yani belki kesince bağını ısırmaz. Isırır, biliyorum bu ya. Bu vukuatlı bir köpek. Neyse gideceğiz birazdan Paşa'yla bir konuşacağız bakalım. Evet, Paşa'nın yanına gidiyorduk. Eve geldik. Evden bahsedeceğim size Paşa e, hakkında. Paşa'nın akıbeti ne olacak böyle giderse diye. E, Paşa'nın yanında durduğum zaman Paşa tedirgin oluyor arkadaşlar. Hırlıyor, mırlıyor. E, önceki videolarımdan da biliyorsunuz artık yanına yaklaşamıyorum Paşa'nın. İyice artık delirdi mi diyelim, ne yapalım bilmiyorum. Niye böyle yapıyor hiç anlam da veremiyorum. Çok aramız çok çok iyiydi. Çok seviyordu beni, üstüme atlıyordu. Ben de onu çok seviyordum ama bir anda gitti yani. Kafam gitti artık ne olduysa. Bugün de bir kaza yaşanması an meselesiydi. Sürekli zincire vurdu. Videoda gördünüz. Sürekli zincire vurdu. Bir tasmasının kesilmesi, zincirinin kesilmesi. Yani düşünmek bile istemiyorum olacak olanları o sırada. Bu durum beni fazlasıyla tedirginleştirmeye başladı. Eğer böyle devam ederse Paşa'yı sahiplendirmek zorunda kalacağım. Ya bir yaylanın tepesine, ya bir fabrikanın bahçesine, ya da tamamıyla serili, sarılı bir özel mülk olan birisine, e, köpeğin çıkamayacak olduğu bir alan, ya da illa da bakacak olan biri varsa kafeste ya da nasıl bir şekilde bakmak istiyorsa, e, o şekilde sahiplendirmeyi <clears throat> düşün, düşünüyorum. Tabii biraz daha bir zaman tanıyacağım ona. Ee, ilerleyen zamanlarda ne olur hep birlikte göreceğiz ve kararımızı vereceğiz. Şu anda akıbeti iyi değil yani. Düşüncelerim iyi yönde değil onun için.
Hani iyi de bakmaya çalışıyorum onu ki kangal köpeği bakmak gerçekten çok zormuş. Sürekli yiyor, sürekli yiyor. Yani bir tencere önüne yal yapın ya da işte mama verin, işte ona yarım tencere mama doldurun. İnanın tek nefeste alıp gider. E, sürekli yediriyorum. E, genelde iki defa yediriyorum ama kimi zaman tek, hani çok büyük kazan koyarsam önüne tek seferde, yani bir günde bir kere yedirdiğimde oluyor. Dediğim gibi iyi bakıyorum ama karşılığını maalesef paşadan alamıyorum. Hani bunu ben hak etmedim. <laughs> Öyle düşünüyorum. Hiç kızmadım, hiç bağırmadım. Hep sevdim onu. Ama bir şey oldu, bir haller olduğuna anlam veremiyorum. İnşallah düzelecek diye ümit ediyorum. Evet, bugün videoyu toparlayalım. Ee, ne yaptık? Tezekleri göndermeye başladık. Tekrar gelecekmiş Orhan abi, dolduracakmış. Ee, avcı dostum Burak var. Ee, babası var. Turan abi, çok sevdiğim bir abimdir. O da alacakmış. İnşallah böyle böyle gider de orası bir boşalır. Gene bize tezek dökmeye yer açılır. Aynı zamanda Şahincan'la konuştuk. İnek almayı düşünüyormuş. Ailesini ikna etmeye çalışıyor. <laughs> Yani güncel durumlar bunlar arkadaşlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak? Şahincan inek alabilecek mi? Gübre hepsi gidecek mi? Paşanın akıbeti ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bugünlük bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.